Bildiğiniz gibi Ermenistan'la Azerbaycan savaşı sonunda sona erdi. Belki şu an hala ufak çaplı çatışmalar devam ediyor olabilir. İşin doğrusu Ermenistan yenilgiyi kabul ettikten sonra olaylara çok bakmadım. O savaştan ziyade savaş teknolojisinin nerelere geldiği üzerine konuşacağım. Özellikle şu drone teknolojisi. Yakın zamandaki bir savaşta dronların bu kadar medyaya lanse edildiği bir savaş görmedim işin doğrusu. Ve gördükten sonra da bayağı da bir ürktüm. Medyada tonla örneği var. Bakabilirsiniz. Kişilerin hiç saldırıdan haberi bile olmuyor. Yürürken, birbirleriyle muhabbet ederken birden tepelerine füze iniyor. Ani ölüm. Hiç fark edemiyorsun bile. İnsan içten içe bunların geleceğinden fazla korkuyor. Drone teknolojisi daha yeni çıktı. 50 yıl 60 yıl sonra geleceğe boyutu düşünün. Hiç haberiniz olmadan çatır çutur öleceksiniz savaşlarda. Ve olaylar sadece savaş sahalarına da yansımayacak. Olur da büyük savaşlar yaşanırsa siviller de hedef alınacak bol bol. Her bir şey olabilir. Bir gün çocuğunu parka götürüyorsundur. Çocuğunu salıncakta sallarken tepene bomba düşebilir ve sen bunu hiç fark edemeyebilirsin de. Birden yoksun. İkinci Dünya Savaşı üzerine söylenmişti sanırım. Düşmanını göremedikçe onlara merhamet etme şansın da bayağı bir düşüyor diye. Zaten İkinci Dünya Savaşı'nda uçakların yaptığı saldırılarda ne kadar da merhametli olduklarını görürsünüz. Koca koca şehirleri hiçbir şey olmamış gibi bombaladılar. Yani onu geçtim. Atom bombasını attı adam, dönüşte bildiğin kahraman gibi karşılandı, gülüyordu. Hiroşima'da 70 bindi sanırım. Şu an sayıyı tam hatırlayamayabilirim. 70 bin kişiyi canında ne diyorsunuz? Ve dönüşte böyle kahraman gibi yaşıyorsunuz. Bunun ağırlığı altında ben yaşayamam işin doğrusu. Aynı şeyi de bu dronlarda göreceğiz gibime geliyor. Şu anda basit teknolojilerle ilerliyor. Ama en azından geçmişte şunu görüyordun. En azından bir uçak geldiğinde uçağın sesini duyuyordun. Kara harekatı yapıldığında tankları görebiliyordun. Askerlerin yürüyüşlerini, silah seslerini duyabiliyordun. Şimdikilere bakınca birden yoksun. Belki ileride bunlar nükleer başlık da taşımaya başlayacak. Belki demeyeyim, ileride kesinlikle taşıyacaklar. Ve ciddi bir savaşta hiçbir siren çalmadan hop yoksun. Ve hani güçlü liderlerin eline geçtiğini düşünün bir de. Dengesiz lider diyelim. Saddam gibi mesela, herkese saldırabilen. Olayın geldiği acımasız boyut çok ürkütücü oluyor. Diğer konu da şu. Bunları bir yandan da yapman gerekiyor. Türkiye mesela bu teknolojide gelişmiş. Dünyada önde gelen ülkelerden okuduğum kadarıyla. A Haber'den okumuyorum <laughs> tabii ki. Sen geliştirmezsen düşmanın daha da gelişmiş olacak. Bu sefer onlar sana daha sert saldıracak. Çok ürkütücü geliyor bu manzaralar bana. Etik de bulmuyorum. En azından belki ileride bir Birleşmiş Milletler yasası ortaya çıkar ve derler ki savaşlarda tahrip gücü yüksek silahların en azından ses çıkartması üzerine bir yasa çıkabilir belki de. Tabii ki şu an gayet naif, ponçik bir düşünce bu ama başka türlü de bunların nasıl önüne geçilir inanın hiç bilmiyorum. Sizin bu teknoloji hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.